Hadi parçala bekle.
Bak şimdi eser mi?
Etemez onu, etemez onu, etemez.
Bak ya. Gillere girmeyin, gillere girmeyin.
Yakın yakın.
Beklemeyen artistler.
Parçala!
Ethem avans verdi. Ethem ayağına yapış Ethem. Ethem ayağını çek. Ethem kulağını elle, kulağını elle. Ethem kulağını elle.
Parçala bekle.
Götü de güzelmiş lan bunun.
Devam et, devam et. Yapıştır onu Tahsin.
Ta
Devam et. Kaldır yere vur.
Tahsin'in göte bak lan. <laughs>
Kaldır yere.
Boğa güleşi bile bu kadar değil ama. Aha Tahsin götü.
Parçala Tahsin.
Çek elini.
İspanyol devi Tahsin.
Ez onu Ethem.
Ve İskandinavyalı Ethem.
Tamam mı?
Oo tamam, bitti bitti.
Bitti bitti
Tamam, bravo.
Bitti.
bitti.
Bravo, bravo.
Hadi.
Ne ne bırak. Piç.
Güzel.
Tamam tamam tamam.
Pes.